Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu üçüncü denememiz. Ve yeniden Yozgat oynayacağız. Kanka cutscene'i geçelim, geçeyim mi?
Evet arkadaşlar, bugün bu arkadaşla beraber zort oynuyoruz. Üçüncü denememiz arkadaşlar. Hiç beceremiyoruz.
Cutscene'i geçeyim mi? Cutscene'i geçeyim mi cutscene'i? Başlangıç var ya.
Geç ya bence. Geç ya.
He, üçüncü bu.
Geç geç.
Ya arkadaşlar, hiç izlemeyen varsa orada hiçbir şey olmuyor. Yani Valletta beni o fabrikada kurtardığınız için minnettarım. Size bir can borcum var diyor. Valletta'nın kim olduğunu bilmeyenler için de bizim sürdüğümüz minibüs işte. Çok bir şey geçmiyor işte.
Ondan sonra falan filan gidiyoruz.
Bir de araba, bir de sonra da minibüs bozuluyor. 12 dakika sonra minibüsü ilerletiyorlar falan.
Sonra da şu arkamızdaki müdür geliyor.
Evet, sonra bizi kovalıyor böyle.
Bir şey yok orada yani. Hikaye elde falan Red Dead Redemption 2 değil bu arkadaşlar.
Yani. Bu arada kanka hani o bir tane sahne vardı ya. Evet, o Chapter 2'de Lenny ile bara gittiğimiz görevdeymiş.
Aha.
Yine aynı şekilde Arthur da Chapter 2'de tüberküloz oluyormuş.
Biliyorum. Tamam.
Tamam, gel gidelim bir olsa. Hadi speedrun.
Arkadaşlar kanka ben o benim sınıfta hiç oyun oynayan yok ya. Neredeyse yok hiç.
Oğlum bizde sadece Ayaz diye bir tane çocuk var. O da Subnautica oynuyor. Bir de Zort. Enderman var bende. Enderman var bende. Şurada Enderman. Bakmıyorum. Bir dakika, Rubik küp var mı şurada?
O ben bende hiç böyle Resident Evil dersin, Red Dead 2 dersin.
Param yok ama. Tuşa basar mısın? Tuşa basar mısın?
Red hiç oynayan yok yani.
Bilmiyorum, bizde sadece Ayaz var, Subnautica ve şey oynuyor. Zort oynuyor.
Ne iyi seninki.
Ama bizim ilkokuldaki yalancı Ayaz gibi değil. Doğruları söylüyor. Ama bizim ilkokuldaki yalancı Ayaz gibi değil. Doğruları söylüyor. Geldim. Ne yapıyorsun oğlum?
Tamam.
Uhu. Çok eğlenceli, el feneri ittiriyoruz. Arkadaşlar, bir de size bir şey soracağım. Videodayken sorayım. Titanfall 2 videolar gelsin mi bu elemanla?
Oğlum ben atacağım ki. Bir de senin bilgisayarın kaldırmıyordu hani Titanfall 2'yi.
Düzelttim.
Multiplayer aç kapalıydı. Multiplayer kapalıydı.
Ne bileyim, onda server bulamadım bir.
Evet kanka, onu düzeltebiliyorsun da internetten bakarsın sen. Ben şimdi anlatmaya üşeniyorum. Marvel kovalamacayı gör lan.
Elemanla.
Marvel müziği gör.
Ne? Arkadaşlar, bir de yani sadece multiplayer değil, hikaye oyunları da gelecek. Mesela Dying Light çekebiliriz. Dying Light çekebiliriz bu elemanla.
Onu bilmiyorum. Kanka Dying Light senin bilgisayarın çok ısınıyor. Bir de ben de bug'lı oğlum Dying Light. Şey otomatiken bozağa atıyor beni direkt. Otomatiken bozak orada atıyor. Tamam ben dönüşüyorum dur.
Ya ne bileyim. Belki yeni oyun açarız.
Tamam gir. Lan
<laughs>
nasıl yaptım lan? Kapıyı aç kapıyı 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 kapıyı. Tamam teşekkürler.
Arkadaşlar, sizce Doom videosu gelsin mi? Doom Doom.
Yok artık oğlum.
Doom'a Doom'a Doom.
Yok artık Doom videosu.
Doom'um yok gerçi.
Oğlum sen Doom Eternal vardı sende. Eternal vardı.
PlayStation'da ve PlayStation'da nasıl video çekileceğini bilmiyorum. Oh yeah.
Müdür geliyor. Come on, come on, come on. Bir daha müdürle dalga geçmeyeceğim.
Ah, kablomum yanmış şeyle güzel ya.
Orada bunlar şu anda toprak diyor. O maymun yani.
Ha. Ya da bu herifin interneti gitmiş olabilir.
Geldim geldim buradayım.
Ya oğlum. Lan buradayım buradayım. Arkandayım arkandayım. Backrooms'tan çıktım oğlum. Backrooms'tan çıktım. Bir de harcadın mı o Zorti'yi?
Kanka al bunu çökeceğim.
Tamam, teşekkürler. Bir de bende bir tane daha Zorti vardı. İki Zorti vardı bende.
Şurada. Şuradan mı?
Geliyor geliyor, müdür geliyor.
Gel. Şuralarda burada zorti.
Tamam gel, en yakınına gidelim hemen. En yakını şurası da. Orası en kanser bölüm, o yüzden ilk önce şuraya gidelim.
Oha.
Pembe top patladı yine, gel. Earth Mover'a dikkat et.
Biliyorum ben.
1000 THR Earth Mover.
Kaçak siteler Earth indirdim arkadaşlar burada.
<laughs> Temu'dan Earth Mover almış.
Evet arkadaşlar çok güvenilir.
Müdür geliyor, müdür geliyor. Müdür geliyor.
Çok güvenilir bir site. Çok güvenilir site. Abone abone oyunindir.com.
Kanka 100 tane coin biriktirip box eldiveni alalım mı?
Olur. Bura tarıtlı yer mi? Tarıt evet.
Evet, taret olan.
Skinwalker yok. İlk defa.
Farenin içinden geçti.
Aga be fare. Aga be fare. Aga be fare.
Fare Allah'ına kavuştu oğlum, ne diyorsun?
Aga be. Aga be.
Ahirete gitti fare.
He.
Kapı ne zaman açılacak? Oha oğlum. Tuşun yanına gidince tuş yok oluyor. Tuşun yanına gidince tuş yok oluyor.
Harbi lan yok oldu. Neyse. Woo!
Tamam, yeşil 2.
Lazerlerin yanında canlandırma.
Adam gözümün önünde can verdi ya.
Heh. Tarıt.
Kanka yeşil 2.
Senlik.
Yeşil 2, mavi 3.
Kanka sesin çok garip geliyor, normal mi?
Benim sesim mi?
He.
Nasıl geliyor?
Ya böyle küçülünce o ses.
He.
Sesi çok ince.
Bug olmuştur. Sarı bir, kırmızı bir. Bir dakika, bir şey deneyeceğim. Şunu al kanka. Bunları sonra geri bana ver, tamam mı?
Canlandırayım mı?
Tamam, düzeldi mi sesim?
Yok.
Hanım sesim niye böyle geliyor?
Ne bileyim.
Bir de sen öyle, öyle deneyeyim. At bana eşyalarımı. At bana eşyalarımı. Bir tane zorti sende kalsın.
Al.
Bir tane zorti sende kalsın. Bir de sen öl. Bir de sen öl. Canlandıracağım.
Dur belki bak bendedir, ben öleyim.
Tamam. Eşyalarını bana verseydin keşke ama. O düzeldi mi?
Hayır. <laughs> Oğlum düzelmiyor, çok hiç ciddiye alamıyorum seni. Neyse şifreye gir ya.
Oğlum düzeldi.
Şifreye gir de çıkak.
Tamam. Kırmızı 4, mavi 3. Kırmızı 4, mavi 3.
Ölmedim oğlum, ölmedim. Mal mısın?
Ya oğlum ne bileyim ya.
Bak burada durdum, ölmedim.
Lan. Backrooms'a düştü.
Yine renkli var.
Biz bu gidişle zortu bitiremeyeceğiz.
O nedeni olarak gelecek bizim ekonomimize güçlü yani evine bu
Şimdi dersiniz.
Tamam. Öldün mü? Ölmüş.
Etraftan bilincin korkuları ekranlara yansıyor.
Şifre. 5.
Şimdi Morales Long madalya kazandı ve sol nokta Valeri Elvin yönetiyor. Değerli seyirciler, Morales ve dinin anısına bütün sporcular finalde devam etmek. Böyle tam sevinçleri görüyordu. Demin bir tercih çekiyorlardı. Evet, Özçetin sesiyle. O aldı. Yani Morales oldu.
Sesim düzeldi mi bari?
Heh.
Sesim düzeldi mi bari?
O bütün
<laughs> Hayır.
penaltı.
Neyse kanka, video daha komik olur, boş ver ya.
Ne?
Videodayız bir de değil mi? Daha komik olur o zaman.
Evet.
Aç. Tamam gel, sonuncuya gidiyoruz.
Burada
Evet, zombicikler geliyor.
zombiler gelecek.
Habibi! Habibi çek!
Tenge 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 tenge.
Habibi bırak lan. Lan müdür geliyor, müdür geliyor. Habibi!
Habibi, come to Dubai.
Habibi! Habibi Dubai, Dubai, ibiş, ibiş. Bok, şişe, şişe, bottega. Lan oğlum bırak. Gel gel.
Tenge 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 tenge.
Gel gel oğlum gelsene. Gel gel. Şişe şişe bottega. Koş oğlum koş.
Şişe şişe bottega.
Lan arkanda.
<laughs>
Sonuncu kule nerede? Pembe top gitti yine. Müdür geliyor, müdür geliyor.
Koş lan şişe şişe bottega.
Vaa! Ölecektim ya. Gel gel. Oğlum sonuncu kule şurada herhalde, gel.
Hebele hebele hebele.
Arkanda geliyor koşa koşa. Keltoş babana koş geliyor.
Hebele.
Keltoş babana koş geliyor.
Tenge tenge tenge.
Şerefsiz.
Habibi.
Earth Mover'a dikkat et. Mayına bastı.
Habibi Habibi.
Gel gel.
Allah. Habibi.
Şurada gördüm son kuleyi.
Aha ben de gördüm, ben de gördüm.
Pembe top uçtu yine. Geliyor müdür geliyor. Naber müdür geliyor. Habibi. Uçtu.
Şişe şişe bottega. Uhu. Neredesin?
Richardson'dan gelmişti. Zafer Richardson 16 kere koştu. Orta yerini aldı. Ne yapacağını merakla bekliyoruz. Zafer iki isim. Çok heyecanlı. Çok verildi.
Ne?
Farklı.
Zorti. Zorti.
Nerede benim
Ne?
İkinci sırada yarışı tamamlıyor.
I always come back.
Sen misin?
Evet. Sesim düzeldi mi?
Hayır.
Tamam şunu izleyeceğiz.
Veda etti. Yerine listeye iki
Arkadaşlar biz Yozgat'ı bitirdiğimiz için biliyoruz da.
kilo en iyi 11
Siz yine de izleyin diye bekleyeceğim.
Lan şunu izleyeceğiz şunu.
büyük bir heyecanlı yarışı paylaşacak. Kendisi polisler
Evet arkadaşlar bu kadardı.
Şimdi kanka şöyle bak. Şuranın tam ortasında. Şu siyah daire var ya onun tam ortasında.
oldu.
Dur sağ. Oğlum mam sağ sağ. Az sağa git. Tamam tam orası. Benimki iyi mi şu anda? Ben tam ortada mıyım? Ben şunu tam ortada mıyım? Ben şunu tam ortada mıyım?
Bakayım. Azıcık sağ, azıcık sağ.
Oldu mu?
Azıcık sağ. He. Oldu, oldu.
Tamam hadi.
Fraser Price'da
Oğlum o değil de ben bu oyunun geliştiricisine abone olmuştum. Bu dertlenme diyordu.
Ya oğlum hareket etmeyeceksin. Hareket etmeyeceksin.
Kanka şifre 3169.
Oha nasıl gördün lan? Nasıl gördün?
Duvarda yazdı.
He. Enderman var Enderman. Tamam burada herif geliyor. Herif geliyor. Spoiler vermeyeyim de işte birisi geliyor arkadaşlar. Ya yine spoiler oldu neyse.
Geldim.
Koş koş. Oğlum nereye gidiyorsun?
<laughs>
Sayfasını sormuştum. Ona devam ediyor. 25'te.
Ah! Aa, Vannetta.
Geldi. Orada beyin mi var onun? Hayır Vannetta.
Hayır, Vannetta olamaz. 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 Saygı duruşu.
Şey dedi, söz verdiğim gibi ben de sizi kurtardım dedi.
Ait.
Hayır.
Enderman var bende.
Tam bakma ona bakma. Akıl sağlığından yiyor yoksa. Tam Telerik'e geri gideceğiz. Telerik'e gidiyoruz. Habibi. Gel. Habibi.
Spoiler. O mistik konsere gidiyoruz galiba. Spoiler olmasın da.
İşte. Şurası herhalde.
Tenge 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 tenge.
Titan Bokman. Skibidi Doktor.
Şişe şişe bottega.
Arkanda. Şişe şişe bottega. Şişe şişe bottega. Lan git.
Habibi habibi.
Kanka gel.
Habibi.
Oraya geldik. O bölümdeyiz. Lan oğlum. Gel gel. O bölümdeyiz kanka.
Geliyor.
Kanka o muhteşem bölüme geldik. Arkanda arkanda arkanda. Tam gitti. O muhteşem bölüme geldik. O muhteşem.
Arkadaşlar şimdi izleyeceğiniz bölüm oyun evreninde en iyi sahnelerden.
Habibi. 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 Kanka ben kemanı alacağım. Kemanı bana sal. Kemanı bana sal.
Ha, gitarı da bana sal.
Kemanı ben alacağım. Tamam. Ver de yine.
Gel. Heh, tak.
Bana takamıyorum dur.
Wow, wow, wow!
Bravo.
I haven't seen anyone here in a long time. What brings you here? Oh my god. Is that the heart of that thing in your hand?
Yukarıda iyi şeyler görmüyor.
We could use it to get you all out of here. But first, we need to charge it. That's it. I have an idea. Push me up to the roof. My friends and I are heading to the roof. Yeah, just like that, baby.
Allah.
Keep pushing me. Hey, watch where you're putting your hand. This place in ages. Dusty. <laughs> That tickles.
O
Burada
My friends and I
efsane
çevirisini
are heading to the roof.
sahne.
kim yapmış o zaman?
O efsane sahne geliyor.
Evet o efsane sahneye geliyorum.
That, baby. Keep pushing me.
O efsane.
That's it. Now attach that reactor to my back.
To recharge it, I need a high level of sound, so we're going to sing.
Başlıyoruz. Keman
Hey, you two
Gitarı alamam.
nerede?
robots, grab those instruments over there.
Burada.
Well, let's make some music, baby.
Heh, burada. Aldım kemanı.
To the strange black creatures, this song is a gift from me and my new friend.
Başlıyor.
Başlıyoruz.
And also this thing on my back looks like that heart belonged your friend.
Kanka geldiler.
Oh shit, they're coming.
Geliyorlar. Başlıyoruz. Neyle çalıyoruz? Heh.
Otomatik çalıyor, otomatik. Otomatik oğlum, otomatik. Otomatik kanka.
Tamam. Biliyorum tamam.
No, no, damn robots, you're playing it wrong.
Kanka çalma otomatik.
You can help it, aren't you?
Çalma otomatik.
Biliyorum tamam.
Oyun dünyasındaki en iyi yer olabilir şu anda.
Yani 11 yerde 7 oldu. İçinden
Çok iyi lan.
böylece
Spoiler olursa az sonra bu şişeyle bir şeyler vuracağız.
Kemanı da alsana kanka. Kemanı da al. Kemanı da al. İkisini bir arada çalar. Şurada bak, şurada şurada. Akordiyonmuş.
Halfway there. You gotta keep this concert going.
Gel başlıyoruz.
Konseri devam edelim.
What are you doing?
Gidiyor. 11 yer alıyor. En büyük değerli seyirciler. O listede sporcu oluyor. Ve bugün sonunda bir kez daha gelecek olan sporcuların listesi ekranlarda. İyi geceler Gökay Beşiktaş'ın ve tabii ki bu turlar kralı değil. Ve şimdi ise birazdan dönecek.
Başlıyoruz kanka.
Biliyoruz.
Kanka ikisini bir arada çal. Ben arada sırada keman, arada sırada da flüt çalıyorum.
Tamam.
Çok iyi lan. Şişe şişe Bottega. Fakirim pantolonsuz başıboş gezinirdim.
<laughs> Ne diyorsun oğlum?
Bu baktın bize verir misin canlı?
Benim sesim düzeldi mi bir de? Benim sesim düzeldi mi?
All right, I nailed it.
Hayır, düzelmedi.
Great job, everyone. You've earned your way back. Take this reactor and attach it to the elevator. I'll stay here and enjoy the view.
Tamam gel, şarj oldu.
It's nice meeting you all.
Mükemmeldi. Gel.
Sen videonun başlığını ne yapacaksın?
Ne bileyim, gidiyoruz. Mükemmel. Aynada kendimi göremiyorum. <laughs>
Canavar falan çıkarsa önlem.
Ha.
Asansör düşüyor. Haritanın dışını görüyorum lan.
Gidemiyorum.
Böyle bir şey mi bakıyor?
Aa.
Evet.
Evet.
Sen bu arkayı bahçenin aldım.
Evet.
Ben de ne yapacağını şimdi.
Van Gölü mü lan bura?
Van Gölü galiba.
Van Gölü canavarı gördüm çünkü. Şeyde. Bunun resminde.
Evet, teaser'da.
Büyük bu. Yok Van Gölü canavarı.
Oha.
Bayağı büyükmüş lan.
Van canavarı işte oğlum.
İkinci bölümün sonu Yozgat. Oh yeah.
Devam edecek.
Oynadığınız için teşekkürler.
Geç geç. Geç geç.
İşte.
Evet arkadaşlar, Yozgat bölümü de bu kadardı.
Arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, Yozgat bölümü de bu kadardı. Hepinizden izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz.
Şu an Yozgat bölümü böyleydi. Sonuna kadar izlediyseniz teşekkür ediyoruz.
Gel lan ekstradan Bone Cracker oynayak. Gel lan ekstradan Ha yok lan, bu tek kişilikmiş. Bu tek kişilikmiş. Boomerman mi Table Clash mı? Gel gel Boomerman ekstra.
Bomberman, Bomberman. Heh, ben şuyum. Peşine bomba bırakıyorsun.
Burakları öldüreceğiz. Burakları öldüreceğiz. Öldün mü oğlum?
Ne?
Ha oğlum, ben öldüm bu sefer de. Ha ben şuyum. Tamam, Burakları öldürüyoruz. Oğlum öldün mü sen? Tamam, Burakları öldüreceğiz şimdi.
Ya.
Tamam kanka, şu Goblin Buraklar. Aa öldüm ya. Neyse boş ver ya. Hepinize görüşürüz arkadaşlar.